Kızlar günaydın, hoş geldiniz. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Oğluşum dün birazcık ateşlenmişti eve geldiğimizde. Kemiklerim ağrıyor anne dedi. O yüzden bugün onu okula göndermedim, ilaç verdim. Şimdi ders tekrarını yaptı. Yarın fen sınavı varmış. Onu çalıştırıyorum bir yandan. Annemler de gelmek üzeredir. Saati 12.30 yaptık. Öğlen yemeği için çağırdım ama saat 3-4 gibi yiyorlar. O yüzden acele etmeyeceğim yemek olayında. Şimdi bir çay koyayım. Çay suyu koyayım. Ondan sonracığıma şu zeytinimin suyunu bir değiştireyim. Menümüzde fırında patates tavuk var. Dün annemlerden çıktıktan sonra markete uğradım. Eksiklerimi aldım. Bulgur pilavı yapacağım. Mercimek çorbası teyzem seviyor. Onu yapacağım. Ondan sonra közlenmiş patlıcan mezesi yapacağım. Sarımsaklı yoğurtlu. Böyle. Çayın yanına ne yapsam diye düşünmekteyim. Dün kek yaptım. Keki annemlere götürdüm. Teyzemin de şimdi şekeri var ya kızlar. Öyle aşırı bir tatlı bir şey yemiyor ama bir herhalde şey yaparım. Kurabiye, bir bisküvi falan var aslında. Bakacağım. Hallederiz şimdi. Şu zeytinimizin önce bir suyunu değiştirelim. Bu ikinci günü. Ve yavaş yavaş rengi koyulaşmaya başladı. Ben evi komple bir süpürdüm. Terası süpürdüm. Ondan sonra Yusuf aşağıda bizim odunlarımızı yerleştiriyor. Kapının önüne getirdik, öyle attık. Üstüne de membran örttük ya. Dökelim. Kahvaltıya hızlıca geçiştirdik. Tost yaptım. Çay demledim. Bugün günlerden perşembe mi? Yok, çarşamba. Gazete ilanı için yerel gazeteyi aradım. 2000 TL küçücük şu kadar bir satır ilan için istediler. Şimdi muhasebecimle görüşme oldu. Diyor ki başka yan köylerdeki, mahallelerdeki yerel gazetelerden fiyat alın demiş. Onları aramam lazım ama önce bir annemleri karşılayayım da. Teyzem, annem ve Sezgin geliyor bana bugün. Akşam yemeğini istemediler çünkü babam işten geliyor ya. Evde olmamız lazım dedi annem. Öğlen yemeğine geliriz dedi. Şimdi sobayı yakmadım. Hani tamam, Sezgin aslında sıcağı soğuğu biliyor artık. Sobaya çok yaklaşmıyor, öyle bir tecrübe, tereddütlü yani şey böyle ama yine de zaten hava da çok soğuk değildi. Ondan dolayı bir şey yapma gereği duymadım. Çamaşırlarım vardı, onları terasa atıverdim. Aras'ın okulu için eşofman altı kirlenmiş. Aslında onu yıkamam lazım. Bugün kurutmam lazım. Bir de yedek de almam lazım. Aynı zamanda Aras'ı okul için ayakkabı almamız lazım. Bunlar için akşam belki bir kemer yapabiliriz. Kemere gidebiliriz yani.
Çayın üstü gerçi taze ama bunu bitirelim sonra mı? Şöyle bir çay suyumu koyalım. Sizde keyifler nasıl? Emine hastanede. Ben de artık dediğim gibi her gün yazışıyoruz. Annesinden de haber alıyorum ama hani sık boğaz etmiyorum. Tomografi sonuçları bugün çıkacaktı. Şimdi bunlara tavuğumu, ondan sonra hazırlığım için patates falan, bulgur pilavı, mercimek çorbası için daha erken. Hani bir saat falan yemeğe kala. Efendim canım. Telefonu yatak odasında bebeğim. Şöyle baget aldım. Baget lezzet. Burada salondaymış bir tane. Gel. Salondaymış tatlışım. Şöyle patates. Anneciğim yavaş yürüsene, öyle ayağını basa basa yürüyorsun bebeğim. Sarımsak, soğan. İçeceklerden de aldım. Şekersiz limonata falan aldım. Teyzem çünkü dediğim gibi şekeri olduğu için böyle çok tatlı meşrubatlar içmiyor. Sosuna da, tavuğun sosuna biraz salça, yoğurt, yağ ve baharatlar koyacağım. Patatesleri burada soyarız. Kurabiye içinde şey yapayım ya. Yağ çıkarayım. Yağ biraz ısınsın. Evet, o da ısısında ısınsın. Yoğurtlu salçalı olunca şey güzel oluyor, kızarıyor şeyin üstü. Tavuğun. Tavukları ayrı yoğurtlu şeyde sosta yapacağım. Patatesleri altına dizeceğim. Öyle planladım, bakalım. Kızlarım, kızlarım. Aslında dolap kapaklarım falan silinecek ama. Şu yoğurdumu şuraya alayım. Bir buçuk kaşık yeter. Salçamı da alayım. Bunları geri dolabımıza koyalım. Bunları bekletmenin bir anlamı yok. Tavukları yıkayacağım. Yani yıkamayanlar aranızda olabilir ama ben yıkıyorum.
Zeytinyağı koyalım. Bulaşık makinesini çalıştırdım bu arada. Sabah kalktım, lavaboyu yıkadım. Ya beyler evde olunca aslında anca yoğunlaşa şey yapabildim. Odaklanabiliyorum kendi işime. Misafir hazırlığına. Ama gerçi terası falan süpürmek de zamanımı aldı, öyle söyleyeyim. Şimdi salçayı şöyle biraz açalım. Biber salçasıydı ya, sert oluyor kızlar yoğurtla. Açalım. Şöyle yağ. Zeytinyağı meydanda olsun. Bulgur pilavının falan için de lazım olacak. Tuz, kekik. Aslında daha kekiğim de var ama o biraz iri olduğu için daha ince uzun ya böyle. Şöyle. Biber koymayacağım. Zaten biber salçası yaptım. Şöyle güzel bir karışım. Böyle kapattık. Biraz bekleyene kadar biz de bu esnada soğan ve patateslerimizi dilimleriz. Domates de aslında atabiliriz üstüne. Biber difrizde var. Difrizden çıkarıp fırına atsam nasıl olur diye düşünmekteyim şu anda. Bu böyle karıştı beklesin. Sizinle misafir hazırlığı yapmış gibi olalım, değil mi? Hem de misafirlerimizi karşılarız. Bugün gene müthiş bir baş ağrısıyla uyandım. Nedenini bilmiyorum. Vitaminlerimi kullanmaya başladım tekrardan. Ara vermiştim ya. Çünkü böyle bir zaten mutsuzluk üzerimde vardı. Böyle bir modum düşüktü, enerjim düşüktü. Ama diyorum ya hep hayat devam ediyor ve bir şeylerle meşgul olmak zorundayız. O esnada da enerjimi korumak, motivasyonumu korumak benim için çok önemli.
Bakalım. Kalsiyumumu içtim dün. Kolajenimi, vitaminlerimi. Ondan sonra bu aslında yeşil bitkilerden, sebzelerden almamız gereken, yeşilliklerden almamız gereken vitaminlerin toplamının bir vitamini var böyle yeşil kapsül, ondan aldım. Tabii vücut sağlayana, ayak uydurana kadar bir hafta geçiyor. Hemen etkisini göstermiyor ister istemez. Eczaneye de gidecektim, gidemedim. Evi toparla işte, kahvaltı hazırlığı falan derken. Ama ilaç eczanede duruyordur zaten, tanıdık eczane. Şimdi annemlerle ilgilendikten sonra çıkarken ya annemlere söylerim gitsin alsınlar ya da ben Yusuf'la alırım, bakarız duruma göre. Şöyle yapalım. Kayınvalideme de uğrayamadım bugün. O da dün bir şey diyordu, zeytinyağı sıktırdık ya, kavanoz getir de zeytinyağı vereyim sana diyordu. Ben şimdi ana yemeği koyup, çorbayı koyup, pilavımı da demlemeye hemen koyup kurabiyeye geçerim. Çayın yanında kurabiye güzel olur. Size son halini göstereceğim kızlar. Patatesleri böyle tepsinin altına yayacağım. Üzerine bu sosladığım tavukları koyacağım. Ana yemeğim bu şekilde olacak. Tepsiyi toplamaya geldik. Sizden birkaç tane biber çıkardım. Dedim ki neden olmasın. Patateslerim böyle birazcık iri. Yani tavukla eş zamanda pişecek şekilde yaptım ki bagetler pişene kadar da onlar da şey olmasın. İyice yanmasın. Patateslerin üzerine biraz tuz gezdirdim. Zeytinyağını da alayım ki şöyle.
Biberleri tüm koyuyorum. Bizim hanımları iyice acıktıracağım ki böyle iştahla yesinler. Bir de bir davette çok aç gitmediğin zaman da böyle yemeğin tadını tam alamıyorsun ya, o yüzden iyice acıkmak lazım. Bu hazır. Fırın yemeğim hazır. Sofrayı kurmaya bir saat kala fırına atacağım. Hemen mercimek çorbamı falan koyacağım. Sarımsaklı mezemi hemen halledeyim, patlıcanlı. Kızlarım. Benim hanımlar henüz gelmedi ama ben de tabii elimi bayağı hızlı tuttum. Maşallahım var. Bu zeytin aslında buradan alsak mı tezgahtan? Şöyle bir yere koyalım. Hoppa, tamam. Şimdi pilavımızı da koyalım, demlensin mi ya? Ağır ağır. Çayımı demledim bu arada. Mercimeğimi yıkayayım. Mercimeğim için bir soğan soyalım. <laughs> Afiyet olsun bebişlerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Canlarım benim. Çok açlar. Ben onları çok uzun tutmayacağım. Size menümü göstereyim mi? Güzel olmuş mu teyze? Puanladın mı canım?
Çok güzel, ellerine sağlık yavrum.
Afiyet olsun bir tane. Otur. Otur anneciğim. Karnını doyur. Baş misafirimiz önce iç çorbasını.
Afiyet olsun teyze.
Güneş de vuruyor değil mi? Arkadan şey çekeyim mi oğlum?
Sana da yavrum.
Hadi siz başla. Siz yemeğinizi yiyin.
Güzel.
Ben şunu çekeceğim şimdi biraz. Şu şeyi indirmem lazım.
Sana da.
Vallahi güzel kızardı ha. Şeylerim, tavuklarım güzel kızardı. Kızlar akşama ettik. Annemler saat 4 gibi gittiler. Sonra ben mutfağı falan toparladım. Çamaşır attım. Temizleri topladım. Terasta çamaşırım vardı. Yusuf'la beraber geldim. Çünkü hem videomu yükleyeceğim hem de arası bir ayakkabı bakmaya gitmemiz gerekiyor demiştim ya. Yorulmuşum valla. Gidince sobayı tutuştururuz. Pasajın genel hali.
Yazın nasıldı, şimdi nasıl? Bomboş, kimsecikler yok. Gerçi yazın da çok da kalabalık yoktu öyle ama ayak altı bir şey değildi, yer değildi ama yine zaman kaybetmeden gideyim şey. Ay Cavit abinin şeyleri, perdeleri ne kadar kötü olmuş. Yazın başında böyle değildi. Bunlar daha yeni çekmişlerdi. Fırtına çok kötü parçalamış. Bizim Ebran'ın bir parçası da şuraya uçmuş. Şuranın parçasıydı. Tam o Yusuf'un berberinin üstünün parçası uçuşmuş, onu kaybolmadan almak lazım. Buraların durumu böyleymiş. Çok uzun zamandır gelmiyorum ben de sizin ta hastaneden önce gelmiştim en son. Hastaneden sonra hiç gelmedim herhalde. 2 hafta oldu. Evet. Böyle bomboş. Hiçbir yer. Ay Vileda falan hepsi uçuşmuş. Yusuf geliyor gene arada. Ay şey de kırılmış. Tüh tüh tüh. Kova nasıl hasar almış da görüyor musunuz? Altı kırılmış. Bunu böyle bırakalım da. Vileda başlığımızı alalım en azından. Fırtınalarda, rüzgarlarda her şey uçuşmuş.
Zaten rüzgarın kokusu geliyor dükkanın başından.
Ay. Kovanın altı kırılmış ya, yazık. İyi kötü siliyorlardı dükkanı.
Bitti mi?
Ezan çok güzel okunuyor. Kemer merkeze geldik. Önce Flo'ya bakacağız. Gerçi geçen Yusuf'a baktığımızda senin ayağına bakmıştık ya, bir tane hoşuna gitmişti. Öyle bir şey istiyorum. Neyse önce bir buraya bakalım.
Bakalım, ondan sonra gidelim.
Sonra LC'ye geçer bakarız.
Bot bir şey olsun bu işin.
Erkek aşağıda, aşağıya bakmamız lazım. Çocuk grubu artık çoktan ama küçük geliyor. 40 numara ayakkabı alacağız. Numarasını bildiğim için ve giyeceği modelleri bildiğim için hiç şey yapmadım. Söyleyin adını. Aras zaten gelmek istemedi. Babaannesine indi.
Ben de sana arıyorum.
Saat 8 civarı. Yusuf'un bir müşterisi daha vardı. Onu bekledik. Biraz üşüdüm valla. Üstüne çok kalın giyinmedim.
Evet. Yok. Şu şeyi bıraksın mı?
Çocuk değil hayatım. Çocuk artık yetişkin giyiyor. 40 numara çocuğun ayağı. Nerede çocuk? Çocuk bölümü deyip duruyor ya. Çocuk artık 40 numara. 40 numara da çocukta mı var? Bir de Flo'ya şeyliğimiz, üyeliğimiz olduğu için bir alana bir bedava varmış ama o büyük showroomlardadır diye düşünüyorum. Burası küçük şube.
Böyle ama biraz yüksek istiyorum. Yani kesik kısa değil. Çünkü zaten yağmurlar çamurlar başlıyor. Yağmur çamurda böyle şey. Daha ayakkabısı. Dağcı ayakkabısı daha doğrusu. Dağ ayakkabısı yalnız benim şeye bakar mısın? Yorumuma. Çok uzun zamandır Aras ayakkabı almıyorduk. Hep halası getiriyordu ya. Ay, benim ayağımdaki gibi böyle hafif yüksek model istiyorum. Çıt çıtlı olursa daha kolay olur onun için. Bunlar hep bağcıklı. Ay. Geliyorum canım. Montlar, Lumberjack, Kinetics. Çantam her yerde yanımda. Krem renkli bir alt lazımdı ama bu çok açık renk. Neyse biz ayakkabıyı seçelim de sonra gösteririm size aldığımız şeyi. Ya o kadar saçma bir durum ki. Şimdi aslında 39-40 arası giyiyor ama şu anda güncel kullandığı ayak numarası 40 ve 39 ve şimdi şöyle bir şey var. 39-40'ta bir erkek ayakkabısı yok. Yani erkek modeli yok. Bayan bölümüne bakıyorsun ya içinde bir pembelik var ya böyle duruşu. Sonuçta hani diyorsun ki ayak numarası 39, erkekte 40'tan başlıyor 45'e kadar gidiyor. 40 da büyük yani. Şu anda birazcık sporda falan yalpalar ayağı. <laughs> Yani çok tuhaf. Anladınız değil mi ne demek istediğim? 39 şeyde yok. Çocukta da 30 ile 35 arası var. Yetişkin çocukta seçenek yok. Sarı şeye baktık. LC Waikiki'ye girdik. Defacto'ya girdik. Flo'ya girdik. Çok güzel Flo'da beğendiğimiz modeller oldu. Hatta LC Waikiki'de bir tane beğendiğim model vardı. Siyahlı, grili böyle. Hem koyu renk olsun çabuk kirlenmesin. Ama 40 numara. Yani erkek bedenin, erkek ayak numarası da 40 başlıyor. Bayana bakıyorsun, bayanda da olmuyor. Hem modeli hem renginden dolayı. Yusuf dedi ki en iyisi bir gün Antalya'ya gidelim. Şimdi hali hazırda ayakkabıları var. Onları en azından giydireyim. Bugün günlerden ne? Çarşamba, yarın perşembe. Ya yarın ya cuma günü. Cumartesi de olur yani, bu haftayı bitirir ayakkabısıyla. Öyle aman aman acil bir ayakkabı şeyimiz, sıkıntımız yok ama almak da lazım. Alsak iyi olur diye düşündük. Çünkü bir de alt eşortman krem rengi alt almam lazım. Burada bir tane alt şey yaptım ama ince. Benim böyle polar alt almam lazım ki vücudu böyle sıcak tutsun. Havalar soğuk artık. Bir de uzun kollu Bordo rengi forma üstüyle almam lazım. Kısa kollar şey oluyor. Üzerine bir hırka illa giymek zorunda kalıyor falan filan. Yani arasında bir okul alışverişi için Antalya'ya gitmemiz lazım. Antalya'da seçenek daha fazla. Buradan bir şey alamadık. Yusuf'un bankamatikte bir işi vardı. Onu halletti. Eve gidiyoruz. Artık yapacak bir şey yok yani. Evde yemeklerim var. Soba hazır. Sadece tutuşturacağız. Saat 7.30 bu arada. Çabuk hava kararıyor ya. Şey zannediyorum ben de. Böyle saat 9 gibi falan algıladım ama saat daha 7.30'muş.